Merhaba değerli arkadaşlar. Aydın Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'nda polinomlar konusundan öğren testinin ikincisini çözüyorum. Şimdi bakalım nedir bunlar? <clears throat> Polinom konusunu öğrenmek için soru çözümü dinlemek önemli. Bakalım şimdi. Bize burada bir polinom vermiş. Buna göre hangileri doğrudur? Polinomun çift dereceli terimlerinin katsayıları. Evet, bir polinomun çift dereceli terimlerinin katsayılarının toplamını şöyle buluyorduk arkadaşlar. P1 artı mı diyorduk orada, eksi mi diyorduk? Şurada P eksi 1. Bunu biz çift derecelilerle toplasak. Şöyle yapalım. Px polinomunun çift dereceli terimlerinin katsayıları toplamı. Şimdi değerli arkadaşlar, çift dereceli polinom terimlerin katsayıları toplamı nasıl buluyorduk biz? P1 artı P eksi 1 bölü 2. Bu çift için P1 eksi P eksi 1 bölü 2 formülle de tek dereceli terimlerin katsayıları toplamını buluyorduk. Şimdi önce şu birincisine göre bu ifadeyi bu yukarıdaki verilen polinomda bulmaya çalışalım. Önce P1'i bulduğumuz zaman P1 nedir? X yerine burada 1 koyarsak işte 1 eksi 1, yani şöyle bir şey olmuş oluyor herhalde. Baktığımız zaman 1 eksi 1, yani 1'in karesi eksi 1 artı 2'nin küpü demiş. Şurası 2'nin küpü 8 yapar zaten. P1 8. Peki P eksi 1'i bulalım. Eksi 1'in karesi eksi eksi 1 artı 2. Bunun küpü olmuş olacak. Burası 1 oluyor. 1 eksi eksi 1, 1 olmuş oluyor. 2 4 oluyor herhalde burası da. 4'ün küpü yani. O da 64 yapar. P eksi 1 de 64 yapar. Dolayısıyla bunun sonucu 8 artı 64 bölü 2'den 72 bölü 2 36 yapar. Burası doğru. Birinci kısım doğru çıktı. Şimdi ikinciye bakalım değerli arkadaşlar. İkincide de bu sefer P1 eksi P eksi 1 bölü 2 diyecektik. Zaten bunları bulduğumuz için burada 8 eksi 64 bölü 2 dersek burası eksi 56 bölü 2 yapar. O da eksi 28. Bu da doğru. Sonra Px artı 2 polinomunun çift dereceli terimlerinin katsayıları toplamından bahsediyor. Burada zaten biz yine x yerine bakın 1 koyacağız. X yerine 1 ve x yerine eksi 1 koyacağız. Yani p eksi 1 p1'i bulmuyoruz. X yerine 1 ve x yerine eksi 1 yazarak buluyoruz. O zaman burada şunu bulmaya çalışalım. Çift dediğine göre toplamlar olacak. Yani x yerine 1 koysak P3, x yerine eksi 1 koysak arkadaşlar P1 olmuş oluyor burası. P1 Bölü 2'yi bulacağım aslında ben burada. X yerine 1 koydum ve x yerine eksi 1 koydum ve bunları toplayarak 2'ye böldüğümde bunun çift dereceli terimlerinin katsayılar toplamını bulmuş oluyorum. Şimdi ben burada P3 ve P1'i bulmaya çalışalım. P3 neye eşit? Buraya baktığımızda 3'ün karesi eksi 3 artı 2'nin küpü oldu. Peki 3'ün karesi 9. 9'dan 3 çıkardın. 6, 6'nın 2 daha 8. 8'in küpü. Evet, böyle bir şey geliyor. 8'in küpü de ne yapar ki? 64 çarpı 8. 6 kere 8 48. 512 falan yapıyor herhalde burası da. Peki. Bir de P1'i bulalım. P1'i kaç bulmuştuk biz burada? 1 eksi 1 0'dı. 2'nin küpü 8 bulmuştuk. Evet. P1'i de 8 bulmuştuk. O zaman 512 artı 8 bölü 2'den burası 520 bölü 2. O da 260 falan yapıyor herhalde. Bu yanlış. O zaman doğru cevap 1 ve 2. Px polinom olmak üzere Px artı 1, Px eksi 2, 4x artı 4 eşitliği veriliyor. Buna göre P2'yi sormuş bize. Peki P2 için önce şuraya göre baksak, x yerine biz 1 versek burası ne oluyor arkadaşlar? X eşit P2 oluyor burası. Bakın x yerine 1 verdiğimiz zaman. Artı burası P0 oluyor. Yok, P eksi 1 oluyor. Affedersiniz. Yani x yerine 1 verdiğimiz zaman burada eksi 1 oluyor. Bu da neye eşit? 4 artı 4'ten burası 8. Yani P2 artı P eksi 1 bakın 8 oldu. Bu dursun. Sonra başka ne yapabiliriz? P2 artı P eksi 1 dedik. Bizden P2 istiyor. Peki eksi 1 için de orada eksi 2 mi vermek gerekiyor? Yok, bunu böyle çözmeyelim biz. Bunu şöyle çözelim. Şimdi bir kere değerli arkadaşlar, buradaki çözüm mantığı şu olması lazım. Bu ikisinin toplamının sonucu bir birinci dereceden ifade olduğuna göre ben şöyle düşünüyorum o zaman. Px diyorum ax artı b şeklinde birinci dereceden bir ifade olması lazım. Çünkü birinci dereceden bir ifade ile birinci dereceden bir ifade topladığında sonucu gene birinci dereceden bir ifade olur. O zaman bu şekilde düşünerek bunu yapmaya çalışalım biz. Yani Px'e ax artı b dersek o zaman px artı 1'i bulmaya çalışacağım. X artı 1'i bulmak için de bu polinomda x yerine x artı 1 koyarım her ikisi tarafında da. Yani a çarpı x artı 1 artı b dersek arkadaşlar bu polinom aslında ax artı a artı b olur. Peki px eksi 2'yi bulmaya çalışırsam bunun için de gene x yerine x eksi 2 yazarız. Artı a, b deriz buraya. Yani burası da ax eksi 2a artı b olur. Şimdi bu iki polinomun toplamı, yani şöyle göstereyim daha iyi olsun. Şu ikisinin toplamını istiyor bizden. Bu ikisini toplarsak da değerli arkadaşlar, bu ax ile ax toplarsam 2ax artı A ile eksi 2a'yı toplarsam eksi a olur. Burada b ile b'yi toplarsam artı 2b gelir. Bu da neye eşitmiş? 4x artı 4'e eşitmiş. Dolayısıyla polinom eşitliğinden yola çıkarak şu x'lerin katsayısı 2a. Burada x'in katsayısı 4. Yani 2a eşittir 4 ise a buradan 2 olarak çıkar. Aynı şekilde eksi a artı 2b'ye baktığımız zaman değerli arkadaşlar, a yerine 2 koyarsak eksi 2 artı 2b eşittir 4'ten 2b buradan 6, b de buradan 3 olarak çıkmış olur. Demek ki benim px polinomum ax artı b idi. Yani bunu yerine koyarsak biz 2x artı 3 olmuş olur. Değerli gençler. Buradan da zaten bize p2'yi sormuş. Burada x yerine 2 koyarsak p2 eşittir 2 kere 2 artı 3'ten 2 kere 2 4, 3 daha 7. Yani şunu düşünmek gerekiyor. Bakın bu da yine önemli bir soru tarzı. Birinci dereceden iki tane ifadenin toplamı gene birinci dereceden olur değerli arkadaşlar. O yüzden buna dikkat edelim. Aklımıza gelsin bu da. Bir px polinomu olmak üzere burada demiş ki bize p6 kaçtır? Şimdi x eksi 1 ile bunu çarpmış ama m'i bilmiyorum ben. O zaman burada yapmam gereken şey şu. Önce bir m'i bulmak. M'i bulduktan sonra da her tarafı x eksi 1'e bölmek. Önce buraya 0 verelim. 0 yapmak için x yerine 1 verelim arkadaşlar. X eşittir 1 için. Burası zaten 0 olur. <clears throat> O zaman 1'in karesi eksi 3 çarpı 1 artı m dediğim ifade aslında 0 eşit olmuş olacak. 1 eksi 3 eksi 2'dir. M de buradan 2 olarak çıkar. Aslında benim polinomum şöyle olmuş oldu. X eksi 1 çarpı px eşittir x kare eksi 3x artı 2. Şimdi benden P6'yı istemiş değerli arkadaşlar. P6'yı bulabilmek için de x yerine 6 koymak gerekiyor. Ha, birbirini götürmüyor. Eğer götürseydi ben burada bu x eksi 1'e bölmem lazımdı her tarafı. O zaman x yerine 6 koyalım şimdi. Buradan 5 çarpı P6 eşit olacak. 6'nın karesi eksi 3 çarpı 6 artı 2'den. Burası 36 eksi 18. 3 çarpı 6 18 artı 2. 36'dan 18 çıkar. 18 2 daha 20. Yani 5 tane P6 20'ye eşitse P6 da arkadaşlar 4'e eşit olur buradan. Şöyle bir polinom var. Olmak üzere eşitliği veriliyor demiş. Buna göre Px artı 5 polinomunun katsayılar toplamını sormuş bizden. <coughs> Bakalım. Bunun katsayılar toplamını biz nasıl buluyorduk? X yerine 0 koyarak buluyorduk. Yani P5'i istiyor aslında bizden. O zaman P5'i bulabilmek için de biz x yerine önce bir 5 mi koysak?
He. Acaba burada yine şey mi yapsak? Şimdi şurası ikinci dereceden gelir. He, evet. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bunu biz değer vererek bulamayız. Bunu şöyle düşüneceğiz. Bunu sanki doğrusal bir polinommuş gibi. Yani px eşittir ax artı b şeklinde düşüneceğiz. Çünkü burası birinci dereceden ama x ile birinci dereceden bir fonksiyonu çarparsam bir polinomu burası ikinci dereceden olur. Dolayısıyla sonuç da ikinci dereceden olduğu için bunu diyorum. Bunu oluşturmaya çalışalım. O zaman x çarpı ax artı b polinom eşitliği yapacağız yani daha sonra artı. Peki px artı 1 nedir? Yani px artı 1 de değerli arkadaşlar a çarpı x artı 1 artı b dersek burası ax artı a artı b olur. Yani ax artı a artı b dediğimiz zaman bu da neye eşitmiş? 3x kare artı 3x artı 3. Peki. Şimdi bunu biz çarparsak ax kare geldi buradan. Artı bx artı ax artı a artı b eşittir 3x kare artı 3x artı 3. Şimdi şurayı biraz toparlarsak. Burayı sileyim ben. Şunları. Burada ax kare var. Karşıda 3x kare var. O zaman a buradan 3'e eşit olur. Peki bx ile ax'i toplarsam aslında a artı bx neye eşit olacak buradan? 3x'e. A artı b 3'e eşit olur. Aynı şekilde bu a artı b de 3'e eşit olur. Yani zaten aynen öyle vermiş bize. A 3 ise b de 0 olur değerli arkadaşlar. A 3 ise b de buradan 0 olur. Demek ki benim polinomum aslında px eşittir 3x'miş. Ax artı b demiştim ya. 3x'miş benim polinomum. Peki o zaman devam edelim. Px artı 5'i istemiş benden. Katsayılar toplamı diyordu. Katsayılar toplamı için pardon x yerine biz 0 değil 1 koyuyorduk. Az önce herhalde yanlış düşündüm orayı. Katsayılar toplamı için x yerine 1 koyduğumuzda benden P6'yı soruyor. Doğru da söylemiş olabilirim. Hatırlamıyorum şimdi. <clears throat> Sabit terimi soruyor sandım. Katsayılar toplamı için x yerine 1 koyarız. Buradan P6'yı buluruz. P6'yı bulmak için de değerli arkadaşlar buradan 3 çarpı 6 kaç çıkar? 18. Cevap bu. Şimdi burada yine bir polinom veriliyor demiş bize. Şöyle derecesini sormuş. Evet, derece ile alakalı bir işlem. Şimdi baktığım zaman bana burada sadece derece lazımsa geri kalan hiçbir işlemin anlamı yok. Yani ben şuna bakarım sadece. Dereceyi sormuş bana da. Şu. Bana lazım olan bu. Px eşittir x küp. Bitti. Burada lazım olan şu. Burada da lazım olan şu. O zaman px kareyi bulalım. Px kare neye eşit olacak? X karenin küpü olur. Yani bu x kareyi getirip burada yerine koyduğunda değerli arkadaşlar. X yerine x kare koyduğunda bakın buradan ne geliyor? X üzeri 6 geliyor. Peki bir de şu x kare artı 1 var. Yani dışarıda x kare ile px kareyi çarpmış ya. Px karenin de sonucu şu değil miydi? X üzeri 6 idi. Dolayısıyla bu çarpımın derecesini soruyor bana. O da x üzeri 8 olur. Derece 8'dir.
Şimdi bize diyor ki Px ve Qx polinomların dereceleri sırasıyla x 6 ve 5. O zaman Px'e ben x üzeri 6 diyeyim. Kolay işlem açısından. Qx'e de x üzeri 5 diyelim. Üslü sayı mantığıyla düşüneceğiz. Şimdi bana demiş ki birincide Px'in karesinin derecesi. Bunun karesini aldığınız zaman burası x üzeri 12 yapar arkadaşlar. Çünkü ben bunun karesini aldığım zaman x üzeri 12 yapar. Çarpı Qx dediğinde Qx de x üzeri 5'ti. Bunları toplarsan x üzeri 17 yapar bu. Tabanlar aynıysa kuvvetleri toplarız. Bu birinci şık doğrudur. Şimdi geldik ikinci şıkka. Şunu biraz daha düzgün yazayım da. Ne dedik biz? Px'e x üzeri 6 gibi düşün. Qx'i de x üzeri 5 gibi düşün dedik. Dolayısıyla buraya baktığımız zaman şimdi Px ile yani x üzeri 6 ile bu sefer Qx karenin toplamı. O zaman burada x karenin 5. kuvveti olacak. Yani Qx x üzeri 5'e eşitse Qx karede arkadaşlar burada x yerine x kare yazarsın. Dolayısıyla buraya baktığımız zaman şöyle bir ifade olmuş oluyor. Bunun derecesini soruyor bize. Peki burası ne olur? Derece x üzeri 6 deriz. Artı şurası x üzeri 10 yapar zaten. Bu toplamda en büyük derece hangisi onu alacağım. 10. Bu da doğru. Şimdi gelelim diğer ifadeye bakalım. Burada da bize P'nin küpünü demiş. P neydi? X üzeri 6 idi. O zaman x üzeri 6'nın küpünü alırım. Bunu neye böleceğim ben? Qx'e. Yani x üzeri 5'e böleceğim arkadaşlar. Şurası ne olmuş oluyor o zaman? X üzeri 18 bölü x üzeri 5. Bunun derecesini aldığımızda yani burası ne olmuş oluyor? X üzeri 18. Tabanlar aynıysa üstleri çıkartıyorduk. X üzeri 13 geliyor. Demek ki bunun derecesi 13'müş değerli arkadaşlar. Yani 1, 2, 3. Şimdi bir polinom bölmesi modellenmiştir demiş bize. Bu modelde A bölünen, B bölen, C bölüm ve D kalandır. A bölünen yani şunu mu diyor o zaman? X kare eksi 4x eksi 5 bu bölünen, sonra B bölen yani burası x artı 2'ye bölümünden bölüm C kalan da D. O zaman biz normal bir polinom bölmesi yapalım. Polinom bölmesi için nasıl yapıyorduk değerli arkadaşlar? Şuradaki bir terimle şunu çarptığımda bunu elde etmeye çalışıyordum. O zaman yapalım. Yani bunu ben x kare elde etmek için burayı x ile çarparım. O zaman burası x kare artı 2x olmuş olur. Bunları birbirlerinden çıkartırsak bunu eksiyle çarpalım o zaman. Burası eksi olsun, burası artı olsun. Topladığımızda değerli arkadaşlar bunlar birbirlerini götürür. Yani eksiyle çarptığım için burası artık eksi oldu. Topluyorum bunları yani. Topladığımda eksi 4x eksi 2x eksi 6x Eksi 5 yapar. Şimdi bakın eksi 6x'i elde etmem gerekecek. O zaman burayı eksi 6 ile çarparım. Eksi 6 ile çarparsak eksi 6x eksi 12 gelir değerli arkadaşlar. Bunu da çıkaracağım. Çıkarma yapmayalım. Toplayalım o yüzden. Eksi ile çarpalım yani burayı. Eksi ile çarparsak burası artı olur. Eksi ile çarparsam artı olur. Eksi ile çarparsam artı olur. Toplarsak bunlar birbirlerini götürür. Eksi 5 artı 12 7 olacak değerli arkadaşlar. Demek ki aslında C ve D'yi soruyordu bana. C yerine ben x eksi 6, D yerine de 7 yazarım. Bize ne diyor? Toplamlarını sormuş. X eksi 6 artı 7. Buradan da x artı 1 gelir. Devam. Polinomun x eksi 2 ile bölümünden kalan 3 olduğuna göre P x eksi 2 ile bölümünden kalan neydi değerli arkadaşlar? X eksi 2'yi ben 0'a eşitliyordum. X yerine direkt 2 yazıyordum bu polinomda. O zaman aslında P2 neye eşit olmuş oluyor? 3'e. Bunu o zaman burada kullanalım. X yerine 2 yazarsak 2'nin karesi artı 2 artı m'in 3'e eşit olması lazım. Yani şurası zaten kaç yapıyor? 6 yapıyor. 6'yı karşıya atarsak m de buradan eksi 3 olarak çıkmış olur. Devam edelim. Yine bize ne diyor burada? Px artı 3 polinomu veriliyor. Px polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan x eksi 3 hemen 0'a eşitle. X yerine gel 3 koy. Dolayısıyla buraya baktığımız zaman değerli arkadaşlar aslında P3'ü sormuş bize. P3'ü de burada bulmaya çalışacağız. Burada P3'ü bulmak için de o zaman x yerine 0 koyarız bu denklemde. X yerine 0 koyarsan o zaman P3 neye eşit olmuş olur? 2 çarpı 0'ın karesi artı 6 çarpı 0 eksi 2. Yani buraya baktığımızda şurası zaten 0, burası da 0, eksi 2 olmuş oldu değerli arkadaşlar. Devam edelim. Evet, bir çıkmış soru var. Baş katsayısı 3 olan 3. dereceden bir gerçel katsayılı polinomun sadece iki farklı gerçel kökü olduğu biliniyor. İki farklı. 3. dereceden ama iki farklı gerçel kökü varsa o zaman köklerinden bir tanesi tam kare gibi bir ifade. Yani burada zaten polinomun sıfırlarını vermiş bize. Ama hangisi bunun tam kare onu bilmiyorum. Mesela şunun gibi düşünün yani. X eksi a'nın karesi çarpı x eksi b gibi bir şey bu. Polinomun sıfırları, kökleri bu. İki tane kök. Yani normalde 3. dereceden bir polinomun 3 tane kökü olur ama iki tane varsa <clears throat> demek ki iki tane kökü çakışık. Yani x1 eşit x2 arkadaşlar, bir de x3 gibi bir kökü var anlamına gelir bu. Peki biz bunun denklemini nasıl yazarız o zaman? Px eşittir a çarpı x eksi x1'in karesi çarpı x eksi x3 diye yazarız değil mi? Yani böyle bir şey yazarız. Parabolden hatırlarsak. O zaman buna göre bir denklem oluşturmaya çalışalım biz. Hangisi bilmiyorum şimdi. Px eşittir derim. Baş katsayısını vermiş zaten. 3 çarpı derim. X eksi 1 çarpı x eksi 2. Denklemim bu. Ama bunlardan işte şunun karesi mi yoksa bunun karesi mi onu bilmiyorum.
Peki P3 değeri için demiş bize. O zaman şöyle olabilir bak. P3 eşittir 3 çarpı 3 eksi 1'in karesi çarpı 3 eksi 1 olabilir. Veya P3 değeri değerli arkadaşlar 3 çarpı 3 eksi 1 çarpı şurası 2 olacak, bunu yanlış yazdım. 3 eksi 2'nin karesi olabilir. Bu iki durum söz konusu olabilir. O zaman buradan şuradan ne geliyor? Buradan 2'nin karesi 4. Yani 3 çarpı 4 çarpı 1 yani 12 gelir. Buraya baktığın zaman 3 çarpı 2 çarpı burası 1 zaten. Buradan da 6 geldi. 12 ve 6 olabiliyor. Bu ve bu olabiliyor değerli arkadaşlar. 1 ve 2. 2023 AYT'de çıkmış herhalde bu soruda. Devam edelim. Qx polinomun x artı 2 ile bölümünden kalan 3. Ne yapıyorduk biz? Hemen x artı 2 eşitle 0'a, x yerine eksi 2 koy bu polinomda. Yani q eksi 2 değerli arkadaşlar 3'e eşit. Aynı zamanda bunu biliyorum. Bir de p2x eksi 3 polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalanını sormuş yani. Orada da x yerine eksi 1 koymamız lazım değil mi? Bunu 0'a eşitlediğim zaman x yerine eksi 1 koyacağım ama nerede? Bu polinomda. O zaman p yerinde 2 çarpı eksi 1 eksi 3 dersek burası aslında p eksi 5 olmuş olur. Benden bunu istiyor bu. Şimdi burada p eksi 5'i bulmaya çalışırsak değerli arkadaşlar, burada x yerine sanki eksi 3 koymam lazım benim. Koyarsam p eksi 5 olur orası. X yerine eksi 3 koyarsak alt taraf q eksi 2 olur. X yerine eksi 3 koyarsak o zaman eksi 3'ün küpü eksi 2 çarpı eksi 3 gelir. Eksi 3'ün küpü eksi 27 yapar. Şurası artı 6 yapar. Eksi 27 artı 6. Ne yapıyor ki orası? P eksi 5. Onu soruyor değil mi bize? P eksi 5 bölü Q eksi 2 demiştik. Q eksi 2'yi de 3 olarak vermişti zaten bize burada. Bunu da yerine koyarsak eksi 27 ile 6'yı toplarsak da eksi 21 yapar. Bunu da çarpı olarak karşıya atarsak P eksi 5 değerli arkadaşlar eksi 63 olarak çıkar. Evet, cevabı doğru olmuşuz. Devam. Şuna baktığımız zaman polinom veriliyor. Bu polinom x eksi 3 çarpı x artı 1 ile tam bölünebildiğine göre. Bunlar tam bölünebilmesi şu demek değerli arkadaşlar. Tam bölünebiliyorsa kalan sıfırdır. Yani örneğin x eksi 3 ile bunu ayrı ayrı düşünebilirsiniz. X eksi 3 ile kalan sıfırsa, bölümünden kalan sıfırsa o zaman x yerine 3 koyduğunuzda bu denklemde aslında P3'ün sonucunun sıfır olması lazım. Aynı şekilde bunu sıfıra eşitleyip de x yerine eksi 1 koyduğunuzda bu polinom denkleminde o zaman p eksi 1'in de sıfıra eşit olduğunu söyler bize. Şimdi getirip bunları yukarıda yerine koyalım.
İşte P3 neye eşit? 0'a. İşte bu denklemde 3'ü yerine koyalım. Koyarsak 3'ün küpü 27 yapar. Eksi 4 çarpı 3'ün karesi 9. Yani 4 çarpı 9. Bunu da yerine yazalım. 36 yapar burası. Artı 3m artı n. Buradan ne geldi o zaman? 3m artı n dediğim ifade 27'den 36'yı çıkartırsak eksi 9'dur. Karşıya atarsak 9. Bir denklem şöyle geldi değerli arkadaşlar. Şimdi burayı silelim. Başka işlem yapalım buraya. Bir de ne demiştik biz? X yerine eksi 1 koyacağım. Onun da sonucu 0 olacak. Yani p eksi 1 0'a eşit olacak. Dolayısıyla biz burada x yerine eksi 1 koyarsak eksi 1'in küpü eksi 1'dir. Eksi 4 çarpı eksi 1'in karesi 1'dir. Eksi artı m ile eksi 1'in çarpımı eksi m artı n yapar. Bunun sonucu 0'a eşit olacaktı. Dolayısıyla buradan da n eksi m dediğim ifade şurası eksi 4, burası eksi 1, eksi 5 yapar. Karşıya atarsam 5 olur. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, şurayı biz eksiyle çarpalım ve aşağıyla toplayalım. Eksi n artı m eksi 5'e eşit. Topla bunları taraf tarafa. O zaman şu n'ler gider. Buradan ne gelir? M ile 3m'i toplarsan 4m gelir. 9'dan 5 çıkarırsan 4 olur. M dediğim ifade buradan 1 olarak çıkar. Şöyle bir ifade. Peki m yerine 1 koysak o zaman ne oluyor? M yerine 1 koysak 3 karşıya at, n de buradan 6 çıkar. M artı n'i sormuş zaten. O da 7 yapar. Güzel. Px polinomu n kenarlı bir çokgenin içine yazıldığında bu ifade Px polinomu x eksi n ile bölümünden kalan. He. Yani burası o zaman şu x eksi 5 ile bölümünden kalan. O nedir o zaman? P5'tir arkadaşlar şurası. Bu 6 ile x eksi 6 ile bölümünden kalansa bu ne diyor? Aslında P6 diyor. O zaman P5 neye eşitmiş? P6'ya eşitmiş. Peki. O zaman burada yerine koyalım bunları biz. P5 P6'ya eşitse 5'in karesi 25 eksi 5m 36 eksi 6m eşit. 6m'i de buraya at. M eşittir 11. Dolayısıyla buraya baktığında <coughs> M buradan 11 çıkacaksa benim polinomum Px eşittir x kare eksi 11x oldu. Ha, burada da ne istiyor? İşte Px'in 4 kenarlı olduğu için x eksi 4 ile bölümünden kalanı istiyor. Yani x yerine 4 koymam lazım. Aslında P4'ü istiyor benden. Burada da getir P4'ü koy yerine 4 eşittir 4'ün karesi eksi 11 çarpı 4. Yani 16 eksi 44'ten 16'dan 44 çıkartırsak kaç yapar? 44 eksi 16 kaç yapıyor ya? Şu an beynim durdu. 14, 14, 28 falan yapıyor herhalde. Eğer işlem hatası yapmadıysak. Eksi 28 olması lazım. Güzel.
Evet, sonraki teste geçmiyorum. Bu herhalde diğer test. Bunu da çözeceğim değerli arkadaşlar. Şimdilik burada bırakalım. Bu iki testteki sorular genel olarak polinomun nasıl çözüldüğünü, nasıl yapıldığını genel bir bilgi verir, öğretir. Dolayısıyla elinizde hangi kaynak varsa bu polinom kavramı ile ilgili çözüm yapmaya çalışın. Görüşmek üzere.